Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün ilk defa dün yükledim. Birkaç gün önce biraz daha oynadım ama arkadaşlar çok kötü bir takımım var. Paris Saint Germain. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımızın hali böyle, çok kötü bir takımımız var. Arkadaşlar şuradan şöyle bir forma nereden değiştiriliyor diye bir bakıyorum. Ama bilmiyorum formanın yerini. Arkadaşlar şimdi maça gidiyoruz. Arkadaşlar çektiğimiz oyunun adı E-Futbol. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika, yanlış yere girdim. Arkadaşlar kendi takımımla oynayacağım için arkadaşlar yeni yükledim ama bakalım. Arkadaşlar birazcık zorlanabiliriz. Arkadaşlar ben dün birkaç maç yaptım. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bu arada ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız 16.000 like, 5000 like istiyorum. 5000 like atarsanız bir sonraki videoda gelecek. Ve arkadaşlar oyunumuza başladık. Şu anda efsane bir oyundayız. Arkadaşlar olsun. Geri evlatlarım. Gol arkadaşlar. Gol gol gol. Efsane bir gol. Arkadaşlar arabası veriyor. Bir şut çekiyor. Ve gol oluyor.
Arkadaşlar şu anda çok iyi oynuyorum durumuma göre. Arkadaşlar dün 7-0 Barcelona'yı yendim. Arkadaşlar PES 2021 istiyorsanız PES 2021 de çekebilirim ama arkadaşlar onu çekmem birazcık zor olabilir. Arkadaşlar onu pek çekemeyebilirim. Ama arkadaşlar belki çekerim. Belki bir şekilde çekerim. Belki annem babam izin verir oraya salona geçmeme. Arkadaşlar ben tabletim olmadığı için ben tabletten çekiyorum. Arkadaşlar bilgisayarım da var aslında, bilgisayardan da çekebilirim. Bilerek ben tabletten çekiyorum çünkü kanalın tableti yükledim. Pas. Arkadaşlar ben çok iyi oynayamıyorum. Size söyleyeyim. Ama arkadaşlar birinci gol çok güzel attık. Arkadaşlar oynattırmıyorlar bize. Arkadaşlar tuttu topu Modric. Modric verdi. Gol! İşte gol böyle atılır. Jakut Kıyıcı Enso bir gol. Enso. Paris Enso oynuyor. Arkadaşlar üstümde yeni bir hayırlı olsun alırım. Arkadaşlar tablet kenarıyla şöyle yapınca oradan şöyle tablet kenarını bir çektiğim anda geliyor bir şeyler. Arkadaşlar orayı keseyim mi diye düşündüm ama orayı kesmeyeceğim. Siz her şeyi görün istiyorum. Arkadaşlar siz görün. Biz de yapalım. Siz izleyin. Arkadaşlar Anıl diye bir arkadaşım var. Videolarımı izleyenler bilir. Ben onunla bir kere video çektim. O oynadı bir tane videomda. Ama o videoyu kaydedemedim. O videoyu atamadığım için. Arkadaşlar ben size bir gün onunla beraber bir video da atacağım. O video da çok eğlenceli olacak. Arkadaşım eğlencelidir. Ama arkadaşlar arkadaşım daha çok şey yapar. Gıcıklık yapar. Ama arkadaşlar çok iyi bir arkadaştır kendisi.
Arkadaşlar şimdi biz oyunumuza girelim. Pas ver evladım, pas. Evladım şut çek demedim. Arkadaşlar bir dakika sonra arkadaşlar ilk yarıda Almanya'yı Paris Saint Germain'le 2-0 yeniyoruz. Arkadaşlar videoyu orada bir durdurdum. Arkadaşlar niye durdurdum ama arkadaşlar birazını gördünüz. Arkadaşlar orada bir şey olmaz onlar. Birazını görseniz de bir şey olmaz zaten. Birkaç dakika gördünüz ama özür dilerim. Arkadaşlar sizi daha çok bekletmeden ben hızlıca oynayayım. Arkadaşlar adam çok iyi oynuyor. Arkadaşlar online oynadığım için arkadaşlar oyunu online oynanıyor sadece. Özür dilerim ama arkadaşlar efsane goller atacağız sondaki videolarda. Arkadaşlar iki tane maç yapacağım. Gol gol gol. Yine efsane bir gol. Arkadaşlar Jogging Queen ikinci golü attı. Üçüncü mü, ikinci mi arkadaşlar? Golü attı arkadaşlar, ikinci goldü. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Devam edelim. Arkadaşlar birazcık hastayım da bir geçmiş olsun alırsam çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu anda seri oynamaya çalışıyorum. Elimden gelen en iyisini oynuyorum şu an. Arkadaşlar PES 2021'i çekersem yenebilirim. Çok fena yenerim. Ama arkadaşlar onu online oynamıyorum. Onu PES 2021'i PlayStation'dan oynayacağım için PlayStation'a karşı oynayacağım. Ama arkadaşlar o yenebilirim. De yenilebilirim de çünkü arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum PES 2021'i. Arkadaşlar gelişine efsane bir gol. Arkadaşlar 9 dakikadır kayıttayım.
Bakın. Arkadaşlar efsane kurtarış. Var benden bir tek ben anlarım. Olsunlar bir tek ben anlarım. Arkadaşlar şimdi bir tane puan yapacaksın. Arkadaşlar nasıl bir yerden kurtardılar? Arkadaşlar çok güzel oynadı orada rakibim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok pardon. Bir arama şeyi oldu da. Arkadaşlar şimdi ülke maçına giriyorum. İstediğim bir ülke seçeceğim. Arkadaşlar şimdi Paris'e Germeni değil. Arkadaşlar şimdi gidiyorum ve hemen bir maça gireceğim. Arkadaşlar Portekiz aldım. Takımımızın hali böyle. Ronaldo'muz var. Arkadaşlar maça geçiyorum. Arkadaşlar rakip geldi bile. Ben Portekiz'i seçtim. Arkadaşlar onun takımı çok merak ediyorum. Nasıl bir oyunu var. Nasıl oyuncuları var. İlk defa gördüm arkadaşlar ben de onun takımını. O da benim takımımı ilk defa gördü. Arkadaşlar bana şekil yaptı. Hop alayım abicim ben o topu. Alayım alayım alayım. Hadi ver sen bana bir. Kardeşim bakın beni sinir etmeyin. Verin şu topu bana diyorum. Evladım benim. Evladım benim bakın. Lan ver lan şunu. Arkadaşlar sizin için çok küfürlü konuştum.
Arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar şaka. Arkadaşlar bazen komik oluyorum. Abi şimdi başkasına pas vereceğim, haberin olsun. Tamam kardeş, bana gönderebilirsin. Tamam abi. Ronaldo'ya atıyoruz arkadaşlar topu. Ve Cristiano Ronaldo dışarıya. Arkadaşlar şimdi hafifçe verdi. Sergio. Sergio verdi. Busquets. Busquets verdi Ronaldo. Ronaldo verdi. Şut. Ve gol. Gol! Efsane bir gol. Arkadaşlar golü kralına attı. Arkadaşlar özür dilerim, ışığı yaktım ben. Unuttum ışığı yakmayı burada başlarken. Arkadaşlar oyun hile yaptı. Oyun adama hile yaptırdı. Arkadaşlar şu anda oyuna karşı oynuyorum ama oyun çok güzel bir takım seçmiş. E-futboldayız arkadaşlar bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ışığım benim birazcık değişik. Arkadaşlar size göre beyaz görünüyor olabilir ama arkadaşlar normalde benim ışığım kahverengi. Ronaldo ikinci golünü atıyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ikinci golü atıyor. Cristiano Ronaldo. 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 Gol attı. Arkadaşlar 15 dakikadır kayıttayım. Çok zorluyorlar beni. Arkadaşlar iki maç yaptım. Arkadaşlar özür dilerim. Ekran gitti. Arkadaşlar çok kusuruma hiç bakmayın çünkü çok zorlanıyorum. Arkadaşlar bundan sonra bitireceğim.
Arkadaşlar şimdi birazdan videoyu göndereceğim. Siz görebilirsiniz. Arkadaşlar canlı yapmadığım için hiçbir videoyu. Arkadaşlar canlı yayın yapamıyorum. Canlı yayın yapmam yasaklı. Arkadaşlar çünkü ailemin gözetiminin önünde olduğum için. Arkadaşlar bu son maçtı. Ve şimdi Portekiz'de de yeniyoruz 2-0. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi kapatmıyorum tabii, hemen şimdi kapatacağım. Arkadaşlar pardon, ikinci yarıya giriyormuşuz. Özür dilerim. İkinci yarıyı unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bir pas verdim, geri verdim. Suarez. Arkadaşlar ilk defa gördüm Suarez'i. Arkadaşlar tabii Suarez'in hangi ülkede oynadığını bilmediğim için. Arkadaşlar tabii bakın Cristiano Ronaldo da yani iyi oynuyor. Arkadaşlar pasımızı verecektik. Arkadaşlar adamlar çok hileli oynuyorlar. Evet. Arkadaşlar pasımızı verdik. Çektik ortaya. Bir pas daha verdik. Bir şutu çektik. İkiyi de çektik. Hayır. Allah seni kahretmeye. O nasıl bir oynamak? Evladım hadi. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'ma bir tane pas vereceğim. Lan evladım bir durun yerinizde, Allah Allah. Oyuncular oynamıyor ya. Çok zor oynuyor.
The attendance for this match was 71,649.
Luis Suarez. Luis Suarez'e kayıp. Hadi. Topa kay, topa kay, topa kay. Of arkadaşlar kurtarmışsınızı gördünüz. Savrulup savrulup gözlerin aslanım. Savrulup savrulup.
Ben parmağım acıdı. Arkadaşlar fişekler gösteriyorlar da. Özür dilerim. Uzatarak. Uzat. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Çok iyi gidiyoruz 2-0. Arkadaşlar Luis Suarez nasıl bu kadar iyi oynuyor? Luis Suarez en kötü iyilerden. Nasıl? Arkadaşlar Ronaldo orta sahada ne işi var? Ronaldo ne yapıyorsun orta sahada? İnan senin yerine orta saha. <laughs> Arkadaşlar bakın nasıl şaşırdım. Arkadaşlar efsane bir arkadaşlar 2-0 bitiyor ve çok güzel bir maç oldu. Hepinize görüşürüz diyorum buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo, Luis Suarez'i birazdan görürsek ve Luis Suarez'i göstereceğim. Helal Luis Suarez. Arkadaşlar hemen şimdi size diğer ekranı getiriyorum. Size görüşürüz diyorum. Kendinize de çok iyi bakın diyorum. Bye bye. Görüşürüz. Öpüyorum. Bye bye.